Ön taraf komple değişmiş şekilde görüyorsunuz. Krom bir logosu var aracın. L E D farlar. Yine jantlar bu şekilde. Araçta belirtmek istediğimiz bir durum var. Ön ve arka lastikler diskli. Bu çok güzel bir olay. Kapı kolları komple krom. Gördüğünüz gibi arka tarafta disk şeklinde. Bir yan profilden göstermek istiyorum. Araç station. Aracın arka tarafı yine aynı bu şekilde. Burada orijinal Fiat logosunu kullanıyorlar. Yan profilde çıtalar piyano bilek kaplama. Arka kapıda bir kelebek camımız var. Evet arkadaşlar, aracımızın şu anda iç tarafındayız. Direksiyon bu şekilde bizleri karşılıyor. Hemen arkasında hayalet ekran var. Hemen şöyle bir detayına girmek istiyorum arabanın. Açma kollarımız krom kaplama üstü. Sol tarafta burada ufak bir malzeme koyabileceğiniz yer var. dört cam otomatik. Tuşları burada kontrol. Burada ayna ayarlarını yapacağımız, sol ve sağ dikiz aynalarının ayarlarını yapacağımız bölüm var. Burada sis farı bölümümüz var. Klima hava çıkışları. Hemen direksiyonumuza gelmek istiyorum. Şurada hız sabitleyici ve onun ayarları mevcut. Burada işte kendiniz fonksiyon atayabileceğiniz üç tane tuş var. Daha sonra isterseniz eğer. Burada kornamız ve sol tarafta menü arasında geçiş yapabileceğiniz bir bölüm var. Ve konuşma ile ilgili açma kapama vesaire bu kısımda. Ayrıca araçta sesli asistan desteği de var. Sol tarafta yine sinyal kolumuz, sağ tarafta silecek kolumuz. Ayrıca bu direksiyonun hemen şurada arka tarafında ve bu sol tarafta yine aynı yerde radyo ile ilgili işte ileri geri ses açma vesaire ayarlarını yapabileceğiniz bölüm mevcut araçta. Burada aracın ekranını görüyorsunuz. on inç boyutunda fabrikasyon orijinal ekranı var aracın. Ve klima ayarlarımız burada mevcut. Dijital klima var araçta.
Burada sol ve sağ gördüğünüz üzere koltuk ısıtma, aynı zamanda on iki voltluk bir çıkış var araçta ve U S B çıkışı var. Bu kısma geldiğimizde araçta City modu var. Direksiyon daha böyle yumuşak, daha rahat bir kullanım sağlıyor. İşte kitleme, dörtlümüz ve onun hemen yanında işte airbag açma kapama tuşumuz parlıyor burada materyalden dolayı. Ve start stop'u kapatma tuşumuz var ve park sensörlerini kapatma tuşumuz var. Bunları firma opsiyon olarak sağlıyor bize. Gördüğünüz gibi burada start stop var araçta. Anahtarla hiçbir şekilde giriş vesaire yapmıyoruz. Yeni çıkan araçların hepsinde var. Ve vitesimiz manuel ve sağ tarafımız yine aracın aynı şekilde hemen alt kısımda yer alan bir malzeme koyma bölmemiz var. Hemen üstünde yine aynı şoför tarafıyla aynı özelliklere sahip bir bölümümüz var. Koltuklara göstermek istiyorum. Şuradan malzemelerimi alayım. Koltuklar spor dikişli. Normal önceki Egea modellerine göre farklı bir koltuk ve paket olarak da üst paket olduğu için koltuk tipi değişiyor. Bunu belirtmek isterim. Aynı zamanda araçta iki tane bardaklığımız, orta kısımda yine daha minik bir bardaklığımız var. Ve kol dayama özelliğimiz var. İçerisi bayağı geniş diyebilirim hazne olarak kol dayamamızın. Bardaklıkların büyüklükleri gayet ideal. Çoğu araçta var ama çok kullanışlı olmuyor. Hemen şu kısımda en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Kablosuz şarj özelliğimiz var. Telefonunuzu bu bölmeye koyduğunuzda şarj etmeye başlıyor. Burada da ses ayarımızı yine manuel olarak buradan da yapabiliyoruz. Hem direksiyondan yapabiliyoruz hem de oradan yapabiliyoruz. Hemen dikiz aynamıza geleceğim. Burada işte otomatik kararma özelliğini aktif edebiliyoruz dikiz aynamızın. Üst tarafta yine araç içinde kullanabileceğimiz ışıklarımız mevcut. Buradan kapı ayarı yapabiliyoruz. Ve hemen güneşliğimize gelelim. Güneşliğimiz bu arada ışıklı. Sağ ve sol taraf olmak üzere ikisinde de ışık özelliği var. Bu da yine bir diğer güzel özelliklerden bir tanesi gördüğünüz gibi. İç kısımda ön tarafta belirteceğim özellikler bunlar. Ayrıca araçta bu gördüğünüz tuş ile koltuk şişirme özelliği var. Bu tuşa bastığınızda işte koltuğa bel desteği sağlıyor. Bu da yine kullanışlı özellikler arasında uzun yol yapıyorsanız eğer konfor açısından oldukça güzel bir özellik diyebilirim. Şimdi bir aracımızı göstermek istiyorum ekranlarını vesaire. Start stop tuşuna bir kere basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ekran bizi karşılıyor. Anahtarı arabaya yaklaştırmamız gerekiyor diyor. Anahtarımızı hemen şu hazneye bıraktığımda bu bizim için yeterli. Şimdi tekrar basacağım start stop'a.
Hoppa. Gördüğünüz gibi hayalet göstergemiz de geldi. Oldukça şık duruyor arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Göstergeler çok şık duruyor. Şimdi iç kısımda arabayı çalıştırdığımız zaman ekranımız bu şekilde. Yani bayağı iyi. Zaten dokunmatik ekranımız. Yine işte müzikler arasında geçiş vesaire yapabiliyorsunuz. Ya ben çok şık olduğunu belirtmek istiyorum. Yine şu kısımda da elektrik geldiği zaman göstermek istiyorum. Klimamızı dijital. Alacak olan arkadaşlar iç kısmı bu şekilde arabanın. Oldukça teknolojik bir araba. Aynı zamanda Apple CarPlay desteği var ve Android Auto desteği var araçta. Bu da bir diğer artı. Kablosuz olarak, yani çoğu araçta Android Auto kablolu olarak sunuluyor, Opel vesaire. Ama bu araçta kablosuz olarak Android Auto'yu kullanabiliyorsunuz. Araç teknolojik. Bunu özellikle söylemek istiyorum. İşte araçta şerit takip özelliği var. Yani işte şeridinizden saptığınız zaman direksiyon sizi işte kendi şeridinize yönlendirmeye doğru bir destek sağlıyor. Aynı zamanda işte görünmeyen yerlerde, dikiz aynalarda işte uyarı sistemleri var. Bunlar güzel. Adaptif hız desteği var. Bunlar güzel özellikler. Şimdi aracımızı çalıştıralım. En azından sesini duymamız açısından. Debriyajı tam basıp vitesim boştayken, evet, şu anda aracımız çalıştı. Bir motor turbolu. Aracımız yüz beygir. Ve gördüğünüz üzere bir çalışma sesi var aracın. Ben aracın başarılı olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel. Aracın arka kısmı bu şekilde. Diz mesafeleri oldukça iyi. Arka tarafta kol dayamamız var. Ve yine üst tarafta ışığımız mevcut. Yani aracımız station wagon. Aile için çok kullanışlı bir araba. Şöyle göstermek istiyorum. Hoparlörlerimiz sağ ve sol tarafta var. Araçta altı adet hoparlör mevcut. Arka tarafta ayrıca koltuk arasında bir adet U S B girişi de var. Bunları belirtmek istiyorum. Aracın motor bölümü bu şekilde. Bir motor, Turbo Firefly. Araç yüz beygir arkadaşlar. İç kısımda detaylı baktığınız zaman bu şekilde.
Arkadaşlar aracın bagajı bu şekilde. beş yüz elli litre hacmi var aracın. Üst tarafta gördüğünüz üzere bir sürmemiz var. Bunu böyle çekebiliyorsunuz. Üst tarafa da malzeme koyabiliyorsunuz. Yukarı çekip kademeli. Bu ikinci kademesi ve bir kademe daha arttırıp en son çekebiliyorsunuz. Bagajın içerisi bu şekilde. Sol ve sağda ışıklandırmalarımız var. Ayrıca, ayrıca on iki voltluk bir çıkışımız var burada gördüğünüz üzere. Bunu kullanabilirsiniz. Çakmaklık giriş şeklinde. on iki voltluk bir çıkış var. Hemen şu kısma değineceğim. Bu tutma yerini kaldırdığımız zaman alt tarafta yine malzeme koyacağınız bir bölme var. Görüyorsunuz. Trafik seti ve ilk yardım çantası orada duruyor. Yine burası oldukça kullanışlı. Bir kademe daha aşağısında da gördüğünüz üzere lastik ve ufak bir alan daha var. Bu iki kademeyi kullanabilirsiniz. Sol ve sağ tarafta da yine cepler var. Ürün koyabileceğiniz, depolama yapabileceğiniz bagaj bu şekilde.